Beon'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben İsmail Saike. Bugün Cristiano Ronaldo nasıl antrenman yapıyor? Cristiano Ronaldo'nun ev antrenmanı nasıl? Vücut ağırlığı antrenmanlarında hangi hareketler var? Bunları göreceğiz. Bakalım Cristiano Ronaldo'nun hangi hareketler favorileriymiş? Hadi şimdi videoya geçelim.
Evet, Cristiano Ronaldo'nun yapmış olduğu favori vücut ağırlığı egzersizleri bu şekildeydi. Bu hareketleri ister antrenmanınıza ekleyebilirsiniz, isterseniz de video içerisinde bıraktığımız hem set hem de tekrar sayıları olarak komple bir antrenman şeklinde yapabilirsiniz. Umarız video sizler için eğitici ve faydalı olmuştur. Profesyonel destek ile online koçluk hizmetlerimiz ve antrenman programlarımız için aşağıda bıraktığımız beon Official internet sitemize göz atabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenerek bizlere destek olabilir ve yorumlarda istek videolarınızı belirterek sıradaki videolara ışık tutmuş olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. beon Army.